İnsanoğlunun şu keşkelerinin başında gelen işlerden biri de evlilik macerasıdır. Çok nadir Allah'ın istisna tuttuğu kulları belki hariç, pek çok insan ya kökten keşke bu evlilik olmasaydı demiştir veya evliliğimde birinci senede şunu yapmasaydım, şu soruya şu cevabı verseydim, şu ziyarete eşimle gitmeseydim türünden pek çok keşkeler evliliğimizin temel sorunları gibi durur. Ama Allah'ın kanunu bu dünyada hayat hep güneşin etrafında dönen dünya gibi bizi belli olayların etrafında döndürüyor. Bir şeyi Allah yazıyor, o yazdığı şey de kesin olup bitiyor. Biz bir daha mesela torunlarımız olunca anlıyoruz. Bu yanlışmış zamanında. Kocama şunu söylemeseymişim, şu tavizi vermeseymişim diyoruz. Halbuki torunlarımıza bu nasihati yaparken biz yaptık yanlış oldu sen yapma derken o da kaval dinler gibi dinliyor. Neden? Çünkü yazmış Allah bir kere, bu böyle yaşanacak. Evliliğin kendisi bir kader, içindeki ayrıntıları kaderin kaderi. Bu sebeple bu fani dünyada keşkelerle vakit harcayanlar onkolojide bitecek bir yaşam oluştururlar kendileri için. Hata etmeden yaşamak, keşkelerle meşgul olmaktan daha önemlidir. Elbette sıfır hatalı bir hayat da mümkün değil. Sıfır hatalı mümkün değil ama istişaremi yapmıştım. Tecrübelerden istifade etmiştim. Benim zamanımda sorduğum beş kişi de bana olabilir, burada dükkan açabilirsin, ticaret iyi gider demişti. Sonra istihare yapmıştım ve oturup bu dükkanı açmıştım. Şimdi iflas ettim. Bismillahirrahmanirrahim öbür işe dönerim derse Müslüman rahat eder. Ama istişareden önce istihare yaparsan, yani maddi sebepleri bitirmeden maneviyata yöneldiğini zannedersen hep hoşuna giden rüyalar görürsün. Dükkan açarsın, evlenirsin, şuraya gidersin, buraya gelirsin. Ahu vahla biten bir ömrün olur senin bu sefer.
Maddi sebepleri duygusallıktan uzak ortamda bitirdikten sonra Allah'a tevekkül edersin. Ben bela ile karşılaşsam da Allah'ın kaderi buymuş derim. Aksi takdirde biz kendi yazmaya çalıştığımız kaderi yaşarız. Her şeye rağmen Allah'ın peygamberleri bile mesela evlilik hayatında istedikleri ortamı oluşturamadılar. Nuh Aleyhisselam oluşturamadı. Lut Aleyhisselam oluşturamadı. Ama ne peygamberliklerine ne zarar geldi ne de oturup intihar etmeyi düşünecekleri kadar şikayetlendiler. Yapabileceklerini yaptılar, yapamadıklarını da dert etmeden gittiler bu dünyadan. Bu sebeple kardeşlerim geri doğru film izleme imkanımız olsaydı hayatımız hakkında çok alanlarda keşke bu olmasaymış, bunu nasıl yaptım ben o zaman, orada bu sözü nasıl söyledim diyeceğimiz vakalar var. Evlilik bunların başında geliyor. Temel olarak evlilik güzergahı bunların başında geliyor. O yaş benim için evlilik yaşı değilmiş. Erken karar vermişim. Amcamın oğlunun düğününden etkilenmişim. Beni de everin demişim. Olgunlaşmamış elma sofraya konunca da herkesin ağzı dudağı birbirine yapışmış. Meğer ki böyleymiş. Bunu anladığın zaman senin torun sahibi olduğun zamandır. İş işten geçmiştir. Ama bunun öncesinden düzeltilebilecek şeyleri var.